Annem. <gasps> Baba sana ne almış? Baba Poyraz'a ne almış? Poyraz. Baba Poyraz'a ne almış? Cici mi almış babası? Aa! Cici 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 cici. Cici cici cici. Gel. Poyraz gel. Poyraz. Poyraz saklandı. Guguk. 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 Ece. Poyraz gel oğlum. Gel anneciğim. Poyraz. Bak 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 bak. Gel. Gel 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 gel. Aferin Poyraz'a. Poyraz gel. Gel. Al Poyraz. Poyraz. Poyraz bak. Poyraz. Oğlum. Anneciğim gel bana. Gel bana gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Al. Al. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel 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 gel. Hayır, hayır, hayır böyle. Buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Oğlum yapma öyle. Poyraz. Poyraz babacığım çık dışarıya oynayalım. Poyraz. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma benden, kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma.